Murat Kayacan'a yönelteceğiz sorularımızı. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkürler. Evet, biraz önce gündemlerden birini ekranlara taşıdık. NATO zirvesi oldukça önemli. Tüm dünyada devletin zirvesinden gelecek olan açıklamalar önemli olacak. Başkan Erdoğan'ın da ABD Başkanı Biden'la görüşmesini yakından takip edeceğiz. Nasıl değerlendirirsiniz bu zirveyi? Beklentiler neler? Özellikle de ABD ile olan hem ekonomik hem ticari ilişkilerimiz için bu görüşmenin oldukça önemli olduğunu söylemek doğru olur. Buyurun.
Şimdi tabii ki piyasanın yorumu bu yönde, bizim de kanaatimiz o yönde. Çünkü sonuç itibariyle NATO müttefiki olan bir ülkedeyiz ve iki taraf da birbirini NATO müttefikliğinin gereğini yapmamakla suçluyor. Ve bizim duruşumuz çok net, haklı duruşumuz çok net. Artık biz bir bölge gücü olarak NATO içerisindeki kuvvetimizi bir tarafa koyuyorum. Eğer Kandahar Havalimanı'nı bize devretmeyi düşünecekse NATO, o zaman Suriye sınırlarında kalkıp da bir uydu devlet kurmaktan imtina edecek ve o noktada da YPG, yıllardan beri aynı şeyi söylüyoruz, desteklemekten vazgeçecek. Aynı şekilde Yunanistan'daki genişlemesi, adalardaki Amerikan üslerinin güçlenmesi gibi gelişmeler bizi belki rahatsız etmemekle beraber nihayet halinde Ege'de ve Mavi Vatan projemizin çok net kendini gösterdiği Akdeniz'de de enerji arayışlarımızdaki uluslararası hukuk çerçevesindeki duruşumuza gereksiz müdahaleler ki soykırım anlamsız ve asılsız tarihi gerçeklerle örtüşmeyen iddiasını da Sayın Biden ki bilmesine rağmen iç politik sebeplerden açıklamayı biraz şey yaparak, toparlayarak da olsa yapmış durumda. Bunların hepsi tabii bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın da bahsettiği gibi masaya koyacağı konular. Çünkü biliyorsunuz uluslararası ilişkilerde rahatlık sağlanmazsa ve jeopolitik riskler artarsa ekonomik büyümenin, ekonomik kalkınmanın güçlenmesi ve bireylerin refahına doğru yönlendirilmesi çok zorlaşıyor. Gerçi büyüme oranlarımız kendini net bir şekilde gösteriyor. İmalat sanayimizin performansı kendini net bir şekilde gösteriyor ama öyle ya da böyle NATO müttefiki olan bir ülkenin de bugüne kadar bizde yarattığı hayal kırıklıklarına karşı aynen Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi masaya net bir şekilde amasız, eğersiz duruş koyması lazım. İç kamuoyu bunu çok samimiyetle şey yapıyor, takip ediyor ki zaten Amerika'dan özellikle de işte yaşanan acılı darbe sürecinden sonra geriye istediğimiz şahısların verilmemesi olayı da aynı şekilde diğer bir tuz biber konusu. Onun için gözler ABD'de, Biden'ın sanıyorum Avrupa Birliği ile açmış olduğu yeni özgür, yeni yumuşak ilişkiler döneminde Türkiye açısından da böyle bir yaklaşım göstermesi lazım. Borsa endeksinin özellikle de bankacılık endeksi ile sanayi endeksinin arası bu kadar açılmışken aradaki makas ne olursa olsun yabancı yatırımcıya ihtiyacımızın çok net olduğu, halka arzdaki bir anlamda soluklanmanın yatırımcılardaki iştah kaybının da temel sebebi yabancı yatırımcının gelişinin gecikmiş olması. Bu noktada tabii ki biz kendimiz kendi rüştünü ispatlamış 2.7 milyon civarındaki yatırımcı sayımızdaki bir borsa tarihi açısından bir şeydir. Önemli bir noktadır. Kendi rüştümüzü ispatlayarak 1400'ün üzerinde duruyoruz ama yukarıya doğru evrimlemek, yukarı doğru ivmelenmek açısından net bir şekilde bu toplantının sonucunu bekliyoruz. Tabii sonrasında da işte Fed'in para politikası kurul toplantısı, bizim Merkez Bankamızın keza Japonya Merkez Bankası'nın toplantılarında izleyeceğiz. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi kron en kilit husus ve tüm şeyin piyasanın nabzını tuttuğu görüşmeler, bu görüşmeler ilgiyle bekleyeceğiz Aysun Hanımcığım.
Evet, Murat Bey, siz de bahsettiniz, merkez bankalarının toplantıları önemli olacak. İçeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan başlayalım. Tabii baktığımızda enflasyon odaklı bir politikanın izlendiğini görüyoruz. Son açıklanan enflasyon tarafında bir gerileme söz konusu ama bir üfe baskısı da var. Önümüzdeki aylarda bu üfe baskısının TÜFE üzerinde yarattığı etkilerine devam etmesi bekleniyor. Bir diğer taraftan da kademeli normalleşmeyle birlikte harcamaların artmasında enflasyonun üzerinde bir itici bir etki yaratması bekleniyor. Sizin beklentiniz nedir? Enflasyon tarafında ki beklentilere paralel Merkez Bankası'ndan bu hafta nasıl bir söylem gelir, nasıl bir kararda tabii faizlerde bir değişiklik beklenmiyor ama mesajlar, özellikle toplantı metnindeki açıklamalar önemli olacak. Sizin beklentiniz nedir?
Şimdi bir kere Merkez Bankamız Mart ayında yaşanan şoktan sonra Sayın Başkan'ın geçmişi ve öncesindeki yaptıklarıyla örtüşen bir atama olması nedeniyle öncelikle piyasa Merkez Bankası Başkanımızın konuya hakim olduğunu gördü. Fakat merkez bankalarını hep söylerim ben, çeşitli mecralarda da söylüyorum. Ellerindeki sihirli değneklerle her şeyi bir anda altına çevirecek çok kuvvetli ya da en azından işte tüm ters gelişmeleri pozitife çevirecek yapılar olarak görmemek lazım. Faiz kararı ancak makro manada atılan ve ilgili devletin almış olduğu makro verilerle ilgili proje ve en azından açmış olduğu paketlerin pozitif sonuçlanması ile anlam ifade ediyor. Yani Merkez Bankası tek başına tüm ekonomiyi doğrudan doğruya güçlendirici bir adım atmak imkanına sahip değil. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın ortodoks duruştan taviz vermemesi ve sizin de bahsettiğiniz gibi bu toplantıda herhangi bir şekilde bu duruşu bozucu bir adım atacağını beklemiyoruz. Ve zaten Sayın Merkez Bankası Başkanımız da yatırımcılar toplantısında, en son toplantıda benim de katıldığım, net bir şekilde ifade etti. Yani son çeyreğe doğru ancak Ceteris paribus bozulmazsa faizle ilgili bir adım atılabileceği, yani işte birçok yorumcunun da bahsettiği faizin aşağı doğru indirilmesi konusunda adım atabilir, konusunu gündeme atılabilir konusunu gündeme getirmişti. Hatırlanacak olduğu üzere geçen haftaki ABD gelişmeleri, özellikle açıklanan TÜFE'ye rağmen yükselmiş olan %5'lik senelik TÜFE'ye rağmen buna rağmen istihdam verilerinin ikinci kez tarım dışı istihdamın yine beklenenin altında gelmesi sonrasında yine gündeme ne geldi? İşte Minsky anı mı geliyor? Yani ortadaki büyüme aslında Merkez Bankası Başkanlarının söylediği gibi geçici ve aslında istihdam yaratıcı bir büyüme değil mi yoksa kaygıları başladı. O yüzden de ABD 10 seneliklerinde aşağı doğru bir ivmelenmeyi gördük. İşte 1.46'ları gördük ki bu da Amerikan dolarının aslında hafta başı, geçen hafta başı göstermiş olduğu yukarı doğru ivmelenme, yani 90'ları kırarak tekrar bir DXY endeksinden bahsediyorum. Yukarı doğru ivmelenmesine gölge düşürdü ve tekrar Amerikan dolarının açılan düşük rakamlı da olsa Trump dönemine göre Biden'ın açıklamış olduğu paketlerle de ilişkili olarak aşağı doğru ivmelenmesi Amerikan dolarının tekrar düşme değer kaybının dünyada algılanmasına sebebiyet verdi. Dolayısıyla Türkiye'de de ne gördük? Çin'le ilgili yapılacak olan, daha doğrusu Çin Merkez Bankası'nın kurmuş olduğumuz swap ilişkisinin büyütüleceği yönündeki haberlerle beraber ona da bağlanabilir tabii, birebir aynısı o sebepten değil ama Amerikan dolarında bir yumuşama var ve tabii bugün de NATO'daki yapılacak olan toplantının olumlu geçeceği genel kanaati var. Dolayısıyla Merkez Bankamızdan bizim ortodoks politikalardan dördüncü çeyreğe kadar vazgeçmemesi ve enflasyonla her zaman ifade edildiği gibi tüm toplantı sonuçlarında açıklanan ifadelerde ne görüyoruz? İşte enflasyonun üzerinde reel getiriye çok dikkat edeceğini Sayın Başkan ve ekibi söylüyor ki bizim daha önce merkez bankalarında en büyük sıkıntımız, özellikle Naci Bey'den önce en büyük sıkıntımız iletişimin çok zayıf olması, ben yaptım oldu tarzında bir duruştu. Bunu kesinlikle değiştiren ve şeffaf bir şekilde ne yaptığını ifade eden ve iletişime neyle kamuoyuyla iletişime çok dikkat eden bir merkez bankamız var. Sizin de buyurduğunuz gibi bir ne beklemiyoruz? Ters bir karar ya da en azından piyasanın satın almadığı, öngörmediği bir karar beklemiyoruz. Ama tabii ki özellikle kredi miktarı ile ilgili enflasyonun kontrol dışına çıkmasını engelleyici, sizin de bahsettiğiniz üfe ile tüfe arasındaki tarihsel farkı, makası kapatıcı adımlar gerekiyor. Çünkü kur şokuyla beraber biliyorsunuz iktisat doktrini ne diyor? Kur şoku doğrudan doğruya nereye? Üfe'ye etki ediyor. Üfe'deki artışlar da nereye? TÜFE'de ve vatandaşın cebinde kendini gösteriyor. Dolayısıyla bu akışlarda gerekli küçük adımları atmakta yeterli görüyorum Merkez Bankası'nı. Dolayısıyla tüm Merkez Bankalarında geçen hafta Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda gördük faiz artışı olmadığını. Şeye de katılıyorum, yani belki işte bir ya da iki toplantı sonrasında Fed'in bu haftaki toplantısını göreceğiz. Toplam işte Çeşitli varlıkları satın alma ile ilgili harcamış oldukları aylık 120 milyar, 125 milyar dolarlık bakiyede nasıl bir azalma olacak onu da göreceğiz birkaç toplantıya kadar. Ki Avrupa Birliği de bu acil yardım planı, acil satın alma planından yavaş yavaş vazgeçiyor ve piyasaya daha az para vermek temayülünde ama kesinlikle tüm merkez bankalarının hepsi bir enflasyon çıkışı var, artışı var baz etkisiyle, fakat bu geçicidir, sürekli olmayacaktır genel iddiasında. Dolayısıyla bizim Merkez Bankamızın da bu minvalde hareket etmesini ve genel büyüme paralelinde sihirli değnek değil ama elimden geleni yapıyorum. Yani ben heykelin ancak ayrıntılarına müdahale edebilirim. Esas heykel yapısındaki, heykelin kendi içsel o dev yapıdaki genel temayülde kaderini değiştiremem ama teferruatta gereğini yaparım tarzında Ortodoks duruşu sürdüreceğini düşünüyorum.
Evet. Murat Bey, siz az önce değerlendirmenizde Amerika Merkez Bankası'na ve tahvil faizlerine de atıfta bulundunuz. Tabii baktığımızda ABD tarafında hızlı bir ekonomik toparlanma söz konusu ama istihdam tarafında zaman zaman aylık bozulmaları da görüyoruz. Fed'in istediği ise daha istikrarlı bir istihdam piyasası ve hedeflenilen tarihte en geç önümüzdeki yıl tam istihdam seviyesine ulaşmak. Bugün de biraz önce yayın içerisinde aktarmıştık, Goldman Sachs tarafında bu hafta Fed Başkanı Powell'ın istihdam piyasasına vurgu yapması ve varlık alımının konusunda hızının yavaşlaması konusunda henüz erken olduğu yönde açıklamalar gelmesi bekleniyor. Sizin beklentiniz nedir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda ABD tarafında açıklanan makroekonomik verileri? ABD ekonomisinde iyi veriler geldiğinde aşırı ısınma senaryoları tekrar gündeme geldi. Böyle bir senaryodan bahsetmek mümkün mü? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şu an dünyanın bir anlamda kaymağını yiyen müesses nizam ülkeleri ki işte bunun en uç örneği ABD 21 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılasıyla ve 27 trilyon dolar civarındaki dış borcuyla, ki korkunç bir şey o bu, kendi para birimi bazında borçlandığı için tüm dünya aslında ABD'ye çalışıyor ve dolayısıyla ister istemez biz de dünya ekonomisinin 87 trilyon dolarlık ekonominin nereye gittiğini anlamak için öncelikle ABD verilerine bakıyoruz. Ve Godot'u bekler gibi tüm Amerikan doları bazında yatırımcı olanlar, Amerikan doları elinde bulunduranlar ister istemez Merkez Bankası'nın argümanlarıyla çelişir durumdalar. Yani Merkez Bankası sürekli geçici bir enflasyonist çıkıştır bu. Dolayısıyla faiz oranlarıyla ilgili ani bir artış düşünmüyorum. Tapering dediğimiz işte bu söz konusu diğer varlıkları satın alma, tahvil bono ve benzeri satın alma sürecinde de işte yavaş yavaş adım atacağım kanaatine piyasalar Godot'u bekler gibi ya hadi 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 diye bekliyorlardı. Şimdi sonuç itibariyle ama dümende olan Merkez Bankası ve Fed olduğuna göre ve Fed'in büyümekte olan bilançosu paralelinde ister istemez yeni paketlerle beraber piyasaya Amerikan doları verilmeye devam edeceği için Amerikan dolarının tüm dünyadaki para birimleri karşısındaki değer kaybı ki biliyorsunuz 89'lara kadar inmiştik, DXY endeksinden bahsediyorum, kaçınılmaz. Burada yanlış anlaşılmaması gereken şey şu: Amerikan Ve 10 seneliklerinin şu an en güvenli liman kabul edilen 10 seneliklerinin ki biliyorsunuz sonuç itibariyle %0 ve 0.25 arasında bir faiz oranı öneriyor ABD ve tüm gelişmekte olan ülkeler. Hatta negatif faizler, negatif tahvil getirileri de söz konusu. Şunu anlamak lazım. Amerikan doları veriminin, 10 seneliklerinin veriminin düşüyor olması Amerikan dolarının gücünün de kırılmasını beraberinde getiriyor. Geçen hafta o konuda biraz tenakuz oldu. Yani Amerikan dolarının değeri 90.40'lara çıkar iken bir yan DXY konuşuyorum. Bir yandan da aslında ne oldu? Tahvillerin göstergesi, 10 seneliklerin göstergesi aynı yönde olmadı. Bir debelenme diyoruz biz buna. Yani bir oynaklık var dar alanda. Ve bunun net bir şekilde kopacağı ya da en azından şekillenip sonuçlanacağı anda önümüzdeki işte bu hafta içerisindeki FED toplantısında açıklanacak olan karar olacak. Ve orada da muhtemelen bir öncekini takip eden bir açıklama yapacak. Çünkü herkes şundan korkuyor ABD'de. Söz konusu büyüme aslında fiktif mi, Ponzi mi? Yani Hyman Minsky'nin söylediği gibi Minsky anı geliyor mu? Çünkü iki defadır tarım dışı istihdam verileri arzu edilenin altında. Ve bu ara kapanmakla beraber bu çok net. O zaman yatırımcı mutlu değil, oy verenler mutlu değil. Bunun önüne geçmek esas çaba ve onun için ben ABD Fed'inin de Merkez Bankası'nın da piyasayı ısıtarak, hareketlendirerek faiz oranlarını düşük tuttuğu sürece böyle olacaktır. İktisat teorisi bunu söylüyor. Bir yandan istihdamın artışını izleyeceğini görüyoruz. İstihdam artışı her şeyin üstünde bir önem arz ediyor. Eğer istihdam arz edildiği şekilde Trump zamanında biliyorsunuz ekonomiyi çok sarstı ve Trump'ın aşı dönemini iyi yönetememesi seçimi de kaybetmesine sebebiyet verdi. 6 Ocak Kongre baskınlığında sebebi olan bir zihniyetin temsilcisi Trump. ABD'nin içinde yaşamış olduğu kırılmalar korkunç ve dolayısıyla insanların istihdam ediliyor ve iyi ücret alıyor olması lazım. Aksi takdirde istihdam sorunu Türkiye için de biliyorsunuz çok önemli. Genç nüfus işsizlik oranında olduğu gibi tüm ekonomiler, tüm merkez bankalarının temel derdi aslında sizin de buyurduğunuz gibi bir an evvel istihdam miktarını kriz öncesi döneme, salgın öncesi döneme çıkartmak. Dolayısıyla tüm amaçların arkasında bu var ve ben de o yüzden müesses nizam ülkelerinin merkez bankalarının bunun arkasında saklanarak Avrupa Birliği olsun, işte Fed olsun ne yapacağını göreceğimizi umuyorum. Önümüzdeki günlerde de işte bu toplantıda dahil aynı politikaları sürdürerek gevşek para politikaları yoluyla piyasada istihdam artışı ve piyasada bireylerin, ki biliyorsunuz ABD direkt bireylerin cebine de nakit enjeksiyonu yaptığı için QE'ler gereği, yani miktarsal büyüme mantığında topyekun bir mantık söz konusu ABD'de ve bunun da yararını görüyor. 2008 krizinde de aynı şekilde görmüştü. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu oyunu devam ettireceğini ve piyasanın o tapering etkisiyle ilgili kaygılarının sonrasında da faiz oranı artışıyla ilgili beklentilerinin biraz daha öteleneceğini düşünüyorum ki aslında bunu ben geçen, yani faizle ilgili özellikle artışın gelecek senelere falan kalacağı görüşünde tarafım olduğunu hep söylerdim. Yani son çeyrekten önce bir hareket ben de beklemiyorum açıkçası Aysun Hanımcığım.
Evet Murat Bey, son olarak da tabii birçok hikayeden bahsettik. Bugün gerçekleşmesi beklenen, bu hafta gerçekleşmesi beklenen. Siz biraz piyasalara da atıfta bulundunuz ama biraz daha detaylandırmak gerekirse içeriden başlayalım. Borsa İstanbul BIST 100 Endeks tarafında 1460 seviyesinin üzerindeyiz. Nasıl bir fiyat hareketi beklersiniz? Bu hafta biraz daha volatil olacakmış gibi görünüyor. Hem içeride hem dışarıda piyasalar. Nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi tabii ki biz makro analiz ya da makro veriler ışığında teknik analize güvenilmesini hep öneriyoruz. Yani tüyocu, rengarenk teknik analiz verileriyle değil, her zaman için makro verilerin doğruladığı teknik yorumlar konuşmak her zaman doğrudur diyoruz. Ve finansal okuryazarlık manasında yatırımcılarımızın kendi balığını kendisinin tutması yönünde de piyasadaki dengeler ve özellikle de yatırım araçlarıyla açıklanan makro verilerin takibi ve bunların arasındaki mekanizmanın da iyi anlaşılması gerektiğini her zaman yıllardan beri yatırımcılarımıza söylüyoruz. O minvalde şunu söylemek istiyorum. Bir kere borsamız, Borsa İstanbul ucuz kalmış durumda. Ne manada ucuz kalmış durumda? Yurt dışındaki risk alma iştahı artarken Türkiye'de yabancı yatırımcının demin de bahsettiğimiz siyasi iç kırılmalar ve dolayısıyla da kafa karışıklığı ABD kaynaklı sebeplerle borsamıza eski performansta gelmediğini, hatta çıkışlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Özellikle de işte yabancı yatırımcı payına baktığımız zaman Takasbank'ta ve diğer verilerde. Ama ben artık bu işin sonuna doğru geldiğimizi düşünüyorum. Bugünkü NATO toplantısında Cumhurbaşkanımızın Sayın Biden'la olan diyaloğu, oradaki özellikle ortaya koyduğumuz NATO'ya olan katkılarımız yıllar itibariyle ve şimdi de Afganistan'daki Kandahar Havalimanı gibi önemli güç gösterilerimiz, haklı duruşumuz ve bütün ABD ile olan aramızdaki kırılmalara rağmen olumlu bir manzara çıkar ise bu yabancı yatırımcı açısından da Türkiye'ye bir geliş sinyali olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü halka arzlarda artık gelinen noktada hep uyarıda bulunduk. Ardı ardına soluksuz yapılan halka arzlar, işte ne olursa olsun halka arz olsun da bizde nasıl ilk 5 gün 10 gün fiyat çıkışı olur diye yatırımcının gelmesi genel iyimser tablosu artık bitti. O tablonun sonrasında onun bitmesi de otomatik olarak neye sebebiyet verdi? Bir yandan da tabii özellikle düzenlemesi ısrarla bir türlü yapılamayan bu kripto para alanına kaçan yatırımcı sayısı da gittikçe artmakta ki en son Thodex olayında yine belli bir Türk sermaye piyasası açısından kayıp söz konusu. Toparlamak gerekirse yerli yatırımcının güveni veya motivasyonu yabancı yatırımcının ufukta belirlemesiyle artacak diye düşünüyorum ve bunu önce bankacılık endeksinde göreceğiz. Bankacılık endeksi sanayi endeksi arasındaki farkın, bankacılık endeksi aleyhine olan farkın toparlanmasını bekliyorum. Bu noktada İMKB, eski adıyla İMKB, işte bizlerin çalıştığı zamanda bazen dilimiz oraya doğru sürçüyor. Borsa İstanbul'un hisse senetleri piyasası için önümüzdeki günlerde özellikle de bugünkü toplantıyı beklediğim şekilde geçirirsek, olumlu mesajlarla geçirirsek çok pozitif bir performans göreceğimizi umuyorum. Bir de iskontolu olması yüzünden ister istemez daha fazla bilgi göreceğini umuyorum. Ha tabii ki bu noktada Dünya Merkez Bankası başkanlarının, Dünya Merkez Bankalarının genel duruşunda da demin bahsettiğimiz gevşek para politikası mantığının sürmesi tabii varsayımı altında. Yani ekonomileri yorumlarken ister istemez birçok varsayımları yapmak zorundayız. Ve bu hafta Fed'in ve bizim Merkez Bankamızın kararlarında da bahsettiğimiz şekilde bir netlik ve beklediğimiz duruş, yani bir önceki toplantılardaki gibi kararlar çıkması durumunda da bundan neyin yararlanacağını göreceğiz. Kurlardaki dengeyle beraber, çünkü tek derdimiz bizim aslında yatırımcı açısından Amerikan dolarının ne olacağını çok ciddi bir şekilde küçük yatırımcı öngörüyor ve onunla ilgili sıkıntı duyuyor. Borsamıza yararlı olacak kanaatim çok net, özellikle de halka arzlarının tekrar toparlanması, çünkü bizim için istihdamın artması manasında işsizlikle mücadelemizde halka arzlar çok arasında şirketlerin bu paraları nereye harcadığı konusunu, yani izahnamede yazan konuları harcanıp harcanmadığı konusunda çok dikkatli bir şekilde denetlemek gerekiyor.
Evet.
Yeni bir hayal kırıklığına ihtiyacımız hiç yok Ayşin Hanımcığım.
Işık Yatırım Akademisi Başkanı Doktor Murat Kayacan. Çok teşekkür ederiz efendim değerli yorum ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim piyasalara ilişkin yorumları aldık. Piyasa saat